Sayın izleyiciler, beş Ocak iki bin yirmi bir, Bim Market Aktüel kataloğunu hep beraber inceleyeceğiz. Hızlıca kataloğu incelemeye başlayalım. beş Ocak'tan itibaren BİM'de satışa çıkacak ürünleri kataloğunun ilk ürünü. dört litrelik kırlangıç ayçiçek yağı, fiyatı kırk yedi doksan. Torku'nun bir kilogramlık geleneksel tereyağı fiyatı kırk altı doksan. Bir diğer ürün, dilimli koyun ve keçi klasik beyaz peynir, Peysan marka dört yüz elli gramlık ambalajdaki bu peynirin fiyatı yirmi beş doksan. Taze kaşar peyniri, Sek marka altı yüz gramlık ambalajda fiyatı on dokuz doksan. Labne içim, üç adet yüz seksen gramlık ambalajda, üçünün birden fiyatı on dört elli. Şimdiki ürünümüz dana kangal sucuk, Beşler marka nostalji kangal sucuk, üç yüz gramlık ambalajda fiyatı on sekiz doksan. Amasya etten iki yüz elli gramlık dana kavurma, fiyatı on sekiz doksan. Yine Amasya etten yemeklik pastırma, iki yüz gramlık ambalajda fiyatı on altı doksan. Pınar uzun hindi sosis, iki yüz on gramlık ambalajda fiyatı beş doksan beş. Pınar'ın elli gramlık, aç bitir, hindi fıstıklı salamı iki yetmiş beş. Polonez'in yüz on gramlık hindi parça etli salamı fiyatı üç elli. Polonez altmış gramlık hindi lambonu iki yetmiş beş. Sek marka kakaolu, proteinli süt üç yüz otuz mililitrelik ambalajda fiyatı dört doksan beş. Pınar'dan multisüt vanilyalı süt beş yüz mililitrelik ambalajda fiyatı altı doksan beş. Mezzemarin mırka beş yüz gramlık karides. Fiyatı on beş doksan. Yine Mezzemarin dört yüz gramlık ambalajda somon on sekiz doksan. Fist marka dört yüz elli gram küp soğan donuk şekilde dört doksan beş. Aytaç marka yüz yetmiş gramlık şipşak piliç kokteyl sosis üç doksan beş. Gliss iki yüz mililitre saç bakım kremi fiyatı sekiz doksan beş. Maybelline maskara fiyatı on dokuz doksan. Naturala fondöten süngeri sekiz doksan beş. Dudak koruyucu sekiz doksan beş. Avon'dan parfüm, kadınlar için on yedi doksan. Avon sıvı el sabunu mandalina ve yasemin içerikli, iki yüz elli mililitre ambalajda dört doksan beş. Avon duş jeli mandalina ve yasemin beş yüz mililitrelik ambalajda dokuz doksan beş. Avon saç ve vücut şampuanı, erkekler için adaçayı ve sandal ağacı içerikli, iki yüz elli mililitrelik ambalajda beş doksan beş. Avon deodorant, erkek için yetmiş beş mililitre sekiz doksan beş. Siraseptin üç aşamalı maske seti altı doksan beş. Siraseptin yüz elli miligramlık vazelin sekiz doksan beş. Kapitol beş yüz mililitre şampuan sekiz doksan beş. Tırnak bakım seti üçlü on iki doksan. Masaj aleti dokuz doksan beş. Nostalji kolye on iki doksan, nostalji küpe yedi doksan beş.
Nostalji Toka sekiz doksan beş. Sprey kolonya yüz mililitre altı doksan beş. Katı güzellik sabunu Işıl marka beşli pakette her biri yetmiş beş gram fiyatı dört doksan beş. Mega havlu Belinno marka on doksan. sekiz rulo tuvalet kağıdı Pofu marka altı yetmiş beş. Güldal marka yedi yüz elli mililitre ultra yoğun çamaşır suyu iki doksan beş. Solo kağıt mendil, paketi dört elli. Evet sayın izleyiciler, BİM marketlerde beş Ocak iki bin yirmi bir Salı günü satışa çıkacak aktüel ürünler kataloğunu hep birlikte inceledik. Kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere, hepinize hoşça kalın.